Allah için çalışanı severim ben. Benim Cumhurbaşkanım ne anı için, ne bacı için, ne kardeş. Allah için çalışıyor, Allah için. Can vero, kan vero. Allah için çalışıyor. Şimdi Ahmet Davutoğlu. Bakıyorum ki konuşmalarına beğeniyorum. Şimdi ben dediler ki bana şu bu. Benim başbakanım, cumhurbaşkanım kimi burada aday gösterirse başımın tacı, kalbimin elacı. Ben bunu böyle derim. Benim kalbimin şey gelikti bizim ne o Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül. Kalbimin sultanı del ama dedim, kalbimin elacı dedim bunu. Ben dediler ben sevim belediyeye çıkın. Başımızın tacı, kalbimizin sultanı, elacı bunlar dedim, elacı. Bunlar bizim elacımız. Derdimize deva oldu. Yayla Dağı'na gideyim. Dediler ki bu Lütfü'nün köyü ne yok şey Çaksın'a oraya gideyim. Bakanla beraber. Dediler ki bura bir uçak geldi. E filan adamın güveysi, oğlunu mu güveysini aldı götürdü. Böyle dedim uçak değil araba yürümüyordu buralarda araba. Şimdi bir hastası olu. Uçak bir de o hastayı evinden alo. Ankara'ya gitse Ankara, İstanbul'a gitse İstanbul'a götürüyor. Şimdi diyorlar ki bunlar <clears throat> mülteciler gelip bu Suriyeliler istemiyorlar. Oğlum Müslüman Müslüman isteyecek. Bugün Esad kendi memleketinde kendi insanına silah sıkıyor. Allah bizi o günlere koymasın. Onları bize yaşatmasın. Bunlar istekten mi geliyor? Herif diyor ben haftada bir kere diyor pikniğimi yapardım. Bahçemiz var beş kardeşlik diyor. Bahçemize giderdik diyor. Benim içim yanıyor. Müslüman insanın dini yanar, içi yanar dinini bilen insanın. Ben bunu böyle bilirim. Bizim Tayyip de dinini, inatını bildiği için adam dayanamıyor. Kötülüklere dayanamıyor. Devamlı iyilik yapmak istiyor. Devamlı iyilik yap. Niye? Biliyor bunları, bu işleri biliyor. Kalbi dayanamıyor adamın. Herkeste bir kalp var. Bunları getiren şer olsun bel olsun. Yok olmasın. Allah kader etmez, kader etmiyor oğlum. Eğer bizim başımıza gelecek olsa bir memleket bizi bir şey kabul etmez. Biz kendi yağımızdan kavrulur ölürük. Yine Allah'a şükür bizim yürekli bir başbakanımız, yürekli bir cumhurbaşkanımız var.